E, vajinismus hastalarımdan en çok gelen yine bir diğer soru da acaba kızlık zarımı aldırsam vajinismusu aşabilir miyim? E, şimdi kızlık zarı problemleri aslında vajinismus hastalarında on kadından birinde görülen problemler. Evet, gerçekten gerekliyse biz de dıştan bakarak e, ilk muayenemizde buna karar veriyoruz. Bazen bölmeli, bazen kalın kızlık zarlarını rastlayabiliyoruz ama bu oran çok düşük. Vajinismusta esas olay e, bilinç altında psikolojik olarak hastanın istemsiz olarak o an kasılması. E, kasılma, popoyu kaldırma ilişkide, kendini çekme, elle itme, ağlama, duygusal tepkiler verme, bir korku tepkisi, bir panik atak tarzı duruma aslında hastalar geliyor. Yani bu e, kızlık zarı alınsa bile bilinçaltı korkular devam ettiği sürece bunun ona hiçbir katkısı olmuyor. Gerekli koşullar dışında, gerekli durumlar dışında kızlık zarının alınması hastalarda sadece evet olabilir, belki cinsel ilişkiye girebilirim e, durumu yaratıyor ama cinsel ilişki denemesinde yine görüyor ki hiçbir ilerleme kaydedemiyor. Yani o yüzden kızlık zarını aldırmak gereksizse hiçbir işe yaramaz. E, vajinismus da çözen bir şey değildir. E, bunu şeye benzetiyorum. Bazı hastalar işte doğum yapsam e, vajinismus geçer mi? Bu da aynı mekanizma. E, sonuçta olay psikolojik, olay bilinç altında. Doğum da yapsanız, normal doğum bile yapsanız e, cinsel ilişkiye iş geldiğinde aynı tepkiler devam edebiliyor. O yüzden en güzeli e, vajinismus terapilerine üç ile beş gün arasında gelmeniz, uzman doktorlar eşliğinde bu konuyu bir an önce çözmenizdir.